Merhaba arkadaşlar, yılan oyununa devam ediyoruz. Hücremizi yaptık, hareketlerini gerçekleştirdik. Hücrenin doğru şekilde hareket edip etmediğini kontrol etmek için de ızgaramızı yaptık, onu da çizdirdik arkadaşlar. Sırada yılan sınıfımızı geliştirmek var. Gelin videomuza başlayalım. Yılan sınıfını oluşturmak için arkadaşlar öncelikle H P P dosyamızı yapacağız. Burada da öncelikle çizilebiliri yükleyeceğim. Daha sonra class yılan, ardından public çizilebilir. Şimdi öncelikle yılan hücreleri nasıl tutacak arkadaşlar? Buna karar vermemiz gerekiyor. Yani bir dinamik dizide tutacağım kesin. Vektör içerisinde tutacağım. Ama adres olarak mı tutacağım yoksa direkt değer olarak mı tutacağım? Buna karar vermem gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar başlık dosyasını değiştirdim. Hücreyi ekliyorum. Neden? Çünkü yılan içerisinde zaten hücreyi kullanacağım. Çizilebilir de zaten hücre H P P içerisinde ekleniyor. Şimdi gelelim yılan hücreleri nasıl saklayacak? Arkadaşlar ben şu şekilde saklamayı düşünüyorum. Yani değer ile listenin içerisinde tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Diğer bir yol da bakın adres ile tutabilirsiniz. Tabi adres ile tutmanız için nesnelerinizi new ile oluşturmanız lazım. Her bir nesnenin new ile oluşturulması pahalı bir işlem arkadaşlar. New operatörünü ne kadar az kullanırsanız o kadar iyidir performans için ama yani bizim için çok önemli değil aslında. Bizim öyle çok büyük bir verimiz yok. Ben biraz da farklılık olsun, biraz da kolay olsun diye işimizi bu şekilde yapıyorum. Yani eklemesi en azından daha kolay olsun. Bir de e, listeden veriyi getirirken kopyalamanın önüne nasıl geçeceğiz onu göstereceğim. Şimdi liste sıfır dediğiniz zaman arkadaşlar listenin içerisinde ne tutuyoruz biz? Yeni hücre tutuyoruz. Ama yeni hücreyi değer olarak tutuyoruz. Yani adresi tutmuyoruz arkadaşlar. Şu yaptığım işlem hücrenin bir kopyasını oluşturup bana getirecek. Ben onun önüne nasıl geçeceğim? Yani bir kopyaya erişmeden asıl hücrenin içerisindeki, listenin içerisindeki hücreye nasıl erişeceğim? Onu göstereceğim. Referansla erişeceğiz şimdiden söyleyeyim. Biraz da amacım o, size bunu gösterebilmek. C plus plus diyorum ya arkadaşlar, diğer dillerden farklı. Biraz daha zor o yüzden. Java, C Sharp ve Python gibi dillerde şu mantık yoktur arkadaşlar. Nesneye değer ile erişmek diye bir şey söz konusu değildir. İlla ki referans ile erişirsiniz. Bu şekilde yaptıkları için dili kullanmak çok daha basit ama ne yazık ki performans kaybı oluyor arkadaşlar bu tip durumlarda. Herkesi ilgilendiren bir performans kaybı değil ama birçok kişi ilgilendiriyor ki C plus plus hala aynı tekniği kullanmaya devam ediyor arkadaşlar. Artık buna ihtiyacımız yok. Bunun da ismine ne diyelim? M hücreler diyelim. Tamam.
Başka neye ihtiyacımız var? Bu private olarak kalsın. Şunu kaldıralım şöyle. Buraya da gelelim. Bir kere kurucuya ihtiyacımız var, o garanti. Ee, başka çize ihtiyacımız var. Bunu override yapacağız. Başka neye ihtiyacımız olabilir arkadaşlar? Mesela kuyruğa ekle diye bir fonksiyonumuz olabilir. Yani sonuç olarak bu fonksiyonu her çağırdığımda yılanın kuyruğuna bir eleman eklesin. Başka ne olabilir? Void. Hareket olabilir. Bunu update de diyebilirsiniz. Güncelle de diyebilirsiniz. Her bir frame'de bunu çağıracağız. Bu sayede yılan bir birim hareket etmiş olacak. Diğer fonksiyonları da sırayla ekleriz arkadaşlar. Şimdi de C plus plus dosyamı oluşturacağım. Yılan diyelim. Yılan. Bakalım Visual Studio bu sefer çalışacak mı? Buradan gelelim. Create Definition and Declaration. Bakalım oldu mu? Evet, hepsini oluşturdu. Çok iyi. Şimdi bir kere çiz ne yapacak? Listemizdeki ki listemiz arkadaşlar şu listemiz. Onun içerisindeki her elemanı çizdirecek. Şöyle diyelim. Neydi listemiz? M. Hücreler değil mi? Evet. Şimdi bakın. Burada bir sıkıntı var. Ben direkt sıradaki dedim değil mi? Bu adam ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Hücrelere eklediğim her bir elemanı sıradakinin içerisine atacak diye düşünüyoruz değil mi? Aslında bir kopyasını alıyor arkadaşlar. Ben çünkü burada ne, ne demişim listeye? Sen değer olarak içerisinde tut demişim listeye. Eğer ki ben değer olarak tut diyorsam e bu değerleri getir dediğim zaman onun bir kopyasını bana getirecek. Nesnenin bir kopyası elimde olacak arkadaşlar. Orijinaliyle uğraşmayacağım. Eğer ki adres getir deseydim adresin kopyasını getirecekti. Asıl nesne değişmeyecekti arkadaşlar. Yani adresin kopyası e, sonucu değiştirmez. Ben aynı adrese sahip olduğum için asıl hücreyi değiştirebilirdim. Ama bu durumda öyle değil. Burada adres tutmuyoruz. Değer olarak tutuyoruz nesneleri. Nesnenin bir kopyası getirilecek bana. Peki ben bunu nasıl engellerim? Bakın arkadaşlar. Referansını alırım. Şimdi ne oluyor? Nesnenin bana referansı getiriliyor. Şu sıradaki sıradaki nesnenin referansını getiriyor. Bir kopyası oluşmuyor yani. Ben de oradan geleceğim. Oh, çok güzel oldu. Sıradaki, pardon, <laughs> alışkanlık, çiz diyeceğim. Ve pencereyi parametre olarak vereceğim.
Bunu grafiksel olarak da göstereyim istedim. Yani şimdi şöyle düşünün. Çok iyi çizim yapıyorum bu arada. Bunların her birisi bir nesnemiz arkadaşlar. Bu şekilde gittiğini düşünün. Şimdi bu hücre. Bunların her birisi birer hücre. Şimdi eğer ki ben auto sıradaki desem, işte neydi adı, işte listenin adı neyse. Yapacağı şey şu arkadaşlar. Diyelim ki sıradaki bu mu? Aynı nesneden bir kopya oluşturacak arkadaşlar. Sıradaki birebir kopyasını alacak. Yani ben bu nesneye erişmeyeceğim. Onun bir kopyasına erişeceğim. Bunun ne tür sorun çıkartacağını bilemeyiz arkadaşlar. Ayrıyeten bir de kopya oluşturmak da istemezsiniz. Daha da burada belki bir pek büyük bir problem olmayabilir. Çünkü sadece çizdiriyoruz. Çizme işlemi e, hücrenin içerisindeki veriyi değiştirmeye falan yapmadığı için belki problem olmayabilir. Ama hücre içerisindeki veriyi değiştirmeniz gerekirse bu sıkıntı. Ben buraya referans koyduğum zaman arkadaşlar artık böyle bir nesne yok. Sıradaki direkt burayı gösteren, yani asıl hücreyi, listenin içerisindeki nesneyi gösteren bir pointer gibi düşünebilirsiniz. Bir referans yani. Benim istediğim de bu arkadaşlar zaten. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar neden referans kullandığımızı. Zaten açıkçası C plus plus'ı biraz e, zor yapan da bu. Yani öğrenilmesi gereken özellikle başlangıçta çok fazla terim var. C Sharp'ta, Java'da bu tip terimlerle karşılaşmazsınız veya Python'da. Çok daha kolay programlanabiliyor. Yani başlangıç için çok daha cazip, çok daha güzel görünen diller açıkçası. C plus plus kesinlikle güzelliğiyle ünlü olabilecek bir dil değil. Neyse, bu işi hallettik. Aynı şey ha- harekette de olacak arkadaşlar. Yani aynı döngüyü alacağım. Hareket diyeceğim. Bakın mesela burada referans kullanmak zorundayım. Çünkü her kopyası üzerine hareket yaptırmam asıl şekli etkilemeyecektir. Çünkü sıradaki hareketi çağırarak nesnenin içerisinde bir değişiklik yapmak istiyor. Ama ben şunu yapsaydım bir kopyası oluşacağı için asıl <laughs> nesnede bir değişiklik yapmamış olacaktık. O yüzden burada referans kullanmanız zorunlu. Burayı deneyebilirsiniz mesela. Bunu kaldırıp <laughs> belki den-, deneyebilirsiniz. Acaba bir sorun olur mu olmaz mı diye. Çünkü burada nesnenin iç dizaynına çok fazla dokunmuyoruz. Yani değiştirmiyoruz daha doğrusu. En azından benim bildiğim. Şimdi de geldik kuyruğa ekle fonksiyonuna arkadaşlar. Onun için de bir grafik hazırladım. Bakın dikkat ediyorsanız sarı ile gösterdiğim eklenen hücre, mavi ile gösterdiğimde son hücre. Çünkü son hücreye göre eklemeyi yapıyoruz arkadaşlar. Son hücrenin konumuna göre. Ayrıyeten dikkat edecek olursanız son hücrenin yönüne göre de ekleme yapıyoruz. Bakın benim tavsiyem bu kod yazarken eğer ki bir oyun yazıyorsanız her bir durumu çizip, e, sonuç çıkarmaya çalışın. Ben mesela yılanın farklı durumlarına göre farklı ekleme operasyonları yapmışım. Mesela yılan görüyorsunuz sağa doğru gidiyor.
Yeni eklenen bakın son hücrenin sonuna yerleşmiş. Yılan aşağı doğru gidiyor gibi görünüyor ama yeni eklenen bakın sağına yerleşmiş. Dikkat ediyor musunuz? Aşağı doğru gidiyor. Sadece son hücre aşağı gidiyor. Diğerlerinin gittiği yön bakın yine e, gördüğünüz gibi sola gidiyor. Bakın burada ilk düğüm sağa gidiyor. Yani ilk ve ikinci düğümler hiçbirisi etkilemiyor yeni eklenecek hücrenin konumunu. Kim etkiliyor? Son düğüm arkadaşlar. Son düğümün tersi yönünde yerleşiyor dikkat ediyorsanız. Sola gidiyorsa sağına, aşağı gidiyorsa yukarısına, yukarı gidiyorsa aşağısına gidiyor. Yöne ek olarak arkadaşlar son hücrenin konumu da önemli. Bakın son hücrenin konumuna göre yerleşiyor eklenecek hücre. Yani aslında burada eklemeyi yapacak, yani yeni hücreyi oluşturacak olan son hücrenin ta kendisi. Onunla oluşturmak zorunda da değilsiniz. Yine yılan son hücreyi getirip onun koordinatlarına bakarak da oluşturabilir ama bence son hücre arkasına gelecek veya kendisinden sonra gelecek hücreyi oluştursa işimiz daha kolay olur gibi geliyor. Yani yılanın bunu bilmesine gerek yok. Son hücreye arkadaşım sen arkana bir eleman oluştur, yeni bir eleman oluştur, onun bana işte değerini getir diyebilmeli. Ben bu yüzden hücre sınıfı içerisine bir fonksiyon ekleyeceğim arkadaşlar. Ne bileyim, hücre ekle diye bir fonksiyon ekleyebiliriz mesela. Gelin şimdi onu koda geçirelim. Hücre H P P dosyasının içerisine geleceğim arkadaşlar. Hücre diyeceğim, dönüş değeri. Hücre üret diyeceğim fonksiyonu. Yani bunu artık arkasını üret falan demek mantıklı olur mu? Olabilir aslında. Arkasını üret diyebiliriz. Veya kalsın böyle ya. Çok sorun değil. Bakın. Gövdesini oluşturacağım. Şimdi öncelikle bu arkadaşımızın konumunu bir vektör içerisine yerleştireceğim arkadaşlar. Yedekleyeceğim daha doğrusu. Vektör iki F diyeceğim. Yeni konum diyelim. Bu yeni hücrenin konumu olacak arkadaşlar. Ve bu hücrenin konumunu yedekleyeceğim. Bu konum yeni hücremin konumu olacak arkadaşlar. Bakın neden böyle bir şey yapıyorum? Şimdi düşünün, son hücremiz bu. E ne yapacağız biz? Yeni hücremizin konumu ne olacak arkadaşlar? Eğer ki e, son hücremizin yönü sağ ise ne yapacağız? Onun x koordinatından boyut çıkartacağız. Yeni hücremizin koordinatını bulacağız. Y'si aynı olacak. Mesela buradan olacak. X koordinatını ekleyeceğiz. Y'si aynı olacak. Son hücremiz aşağı doğru giderken koordinatı bakın burada. X, Y. X'i değişmeyecek ama Y'si azalacak arkadaşlar boyut kadarıyla. Burada da Y'si boyut kadar artacak. Yani gene benim switch case yapmam lazım. Tabii öncelikle son düğümün, son hücrenin konumunu yedekliyorum. Daha sonra bakın burada aslında bizim switchlerimiz hazır. Buradan kopyalayacağım hareketten switchleri.
Son hücrenin konumunu yönüne göre manipüle edeceğim. Eğer ki son hücrenin yönü sağ ise ne yapacağız? Yeni hücremizin yönü sol olacak. Burada da hız değil, boyut olacak. Yani boyut kadar çıkartacağım. Yeni eklenecek hücrenin x koordinatını buldum. Eğer ki sola gidiyorsa bu sefer boyut kadar sağa ekleyeceğim. Eğer yukarı gidiyorsa, bunların hepsini boyut yapalım. Yukarı gidiyorsa bu ne demek? Aşağı yerleşecek demek yeni elemanımız. Artı olacak. Aşağı gidiyorsa bu da eksi olacak. Burada da geleceğim arkadaşlar. Yeni hücremi oluşturacağım. Yeni hücrenin konumunu da bu yeni oluşturduğum konumu vereceğim. Bir de yönünü atacağım arkadaşlar. Yönü ne derseniz son hücrenin yönüyle aynı. M yön diyeceğim. Ve daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Return yeni hücre diyeceğim. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi son hücrenin konumunu aldım. Son hücrenin yönüne göre yeni hücrenin konumunu ayarladım. Artık boyut çıkartılacak mı, toplanacak mı? X, Y koordinatlarını ayarladım. Şurada gösterdiğim çizime göre ki böyle bu çizim doğru arkadaşlar. Daha sonra yeni hücreyi oluşturdum. Yeni konumunu atadım. Yönü de son hücrenin yönü olduğu için aynen onu da atıyorum. Daha sonra yeni oluşturduğum hücreyi döndürüyorum. Peki kime döndüreceğim arkadaşlar? Yılana döndüreceğim. Ben yılan olarak listeme bakacağım. Kuyruğa ekle dediği zaman. Diyeceğim ki arkadaş M hücreler sıfırıncı eleman, pardon sıfırıncı <laughs> değil, size olacak. Bunun içinde zaten şeyi kullanabiliyoruz galiba. Back diye bir fonksiyonumuz var. Bu arkadaşımız bize getiriyor. Bunun e, şey fonksiyonu kullanabiliriz arkadaşlar. Üret fonksiyonu kullanabiliriz. Back fonksiyonu arkadaşlar son hücreyi getiriyor. Ben de o getirdiği hücrenin üret fonksiyonunu kullanıyorum. Onu da ne yapacağız? Yeni hücre diyeceğim. Bakın yeni hücreyi bu şekilde aldım. Daha sonra bunu direkt listemize ekleyebiliriz. M hücreler pushback yeni hücre. Ah. Burada tek bir sıkıntımız var. Ya hücre yoksa, yani herhangi listede eleman yoksa, if m hücreler size eşit değil sıfır ise mesela burası. Veya şöyle yapabiliriz. Neyse böyle kalsın. <laughs> Şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar.
Aksi durumda m hücreler deriz. Pushback. Hücre direkt oluşturur, yerleştirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Burada noktalı virgül unutmuşum tabii. Şimdi dikkat ediyorsanız yılan hücre nesnesinin, hücre sınıfının daha doğrusu kullanıcısı. Bakın gitti. Acaba listemde yeterince hücre var mı diye baktı. Yani sıfırdan farklı mı? Eğer sıfırdan farklıysa son elemanı getirdi. Onun üret fonksiyonunu çağırıyor arkadaşlar. O da ne yapıyor? Kendisinin arkasına bir tane hücre oluşturuyor. Onu bize döndürüyor. Ben de onu listeye ekliyorum. Eğer ki herhangi bir eleman yoksa ilk hücremi de bu şekilde ekliyorum. Bakın şu an çalıştırırsam herhangi bir şey görünmez. Çünkü kuyruğa herhangi bir e, hücre eklemedim. Kurucuda geleceğim, diyeceğim ki kuyruğa ekle diyeceğim arkadaşlar. Bir kere çağırsam bir tane ekler. Ben çalıştıracağım, bakalım ne olacak. İlk seferde çalıştırırsak on numara. <laughs> Elbette çalıştıramayacağız. <laughs> Çalıştıramayacağız çünkü uygulamaya henüz eklemedik. Gelelim uygulamamıza. Yani artık <laughs> hücreye gerek yok. Hücreyi burada kullanıyor muyuz? Evet, hala kullanıyormuşuz. E çizdirmedik ki hücreyi. Nasıl oldu o iş? Aa, bu başka bir yılan. Aa, Allah kahretsin. Şuraya gelelim ha. Uygulama. Projeleri karıştırdık. Yine o iğrenç tekniğimi kullanacağım arkadaşlar. Şu an deneme yapıyorum. Ondan sonra normal e, üyesi yapacağım zaten. Yılan diyorum. Şurada yılan diyelim. Yılan. Tamam. Kurucumuzu oluşturduk. Ee, sahne güncelle de yılan hareket diyelim. Ona göre bütün hücrelerini hareket ettirsin. Burada da yılan çiz diyelim arkadaşlar çizim fonksiyonunda. Evet. Çalıştıralım. Tabii yılan içerisinde dehşet bir mantık yürüttüm. <laughs> Burası yanlış değil mi? Böyle olması lazım. Neden? Çünkü eğer ki size sıfır gelirse ben onu tersliyorum. Halbuki terslememem lazım. sıfır olduğu zaman şuraya gelmesi lazım. Şu an çalışır büyük ihtimalle. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalıştı, herhangi bir sıkıntısı yok. Tabii şu an tuşlarla bağlı değil. Ama görüyorsunuz eklemeyi yapıyor, bir sıkıntısı yok. Kapatalım. Şimdi herhangi bir yön değiştirme ile ilgili bir fonksiyonumuz yok. Şöyle diyebiliriz. Void yön ata diyelim. Hücre yön yeni yön.
Bunun gövdesini oluşturalım arkadaşlar. Şimdi yön nasıl değişiyor arkadaşlar? Bakın. Diyelim ki bu arkadaşımız sağa doğru gidiyor. Ben aşağı dersem kim yönünü değiştiriyor? İlk hücre yönünü değiştiriyor değil mi? Gelin bir deneyelim bakalım ne olacak. M diyeceğim. Hücreler sıfır yön ata yeni yön. Burada kontrol etmem gerekir mi? Gerekmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten eminim. Bakın kurucusu hücre ekliyor. Onu tümüyle mantık yürüterek yapıyorum. Şimdi bu fonksiyon nerede çağrılacak? Geleceğim arkadaşlar uygulamanın içerisine. Bakın zaten burada fonksiyonlarım var. Yılan diyeceğim. Yön ata. Hücre yön sol. Aynı şeyi alıp buradan yapıştırabilirim. Şurasını sağ diyelim. Yukarı. Aşağı diyelim. Çalıştıralım bakalım ne olacak. İlk e, düğümün yönünü değiştirdik sadece ilk hücrenin. Bakın gidiyor gene. <laughs> Gidiyor tabii ama sadece ilk düğüm gidiyor. Niye? Çünkü diğerlerinin yönünü değiştirmedik arkadaşlar. Onu da deneyelim. Diğerlerini de yönünü değiştirelim. Yani geleceğim. Neredeydi bu? Yılan içerisine gelelim. Şöyle yapabiliriz. Ee, hepsine yön atarsak nasıl olacak? Auto diyelim. Sıradaki neydi onun ismi? M hücreler. Şuraya da sıradaki diyelim. Çalıştırıyorum. Bakın. Bu sefer de gördüğünüz gibi hepsi etkileniyor. Peki gerçek yılanda nasıl çalışacak bu iş? Onu düşünmem gerekiyor önce demek ki. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yılanımız problemli bir şekilde çalışıyor. Bu videoyu burada bitireceğim çünkü benim amacım bu kısmı sizin yapmaya çalışmanız. Yani bunu doğru şekilde hareket edecek kodları yazabilmeniz için uğraşmanızı istiyorum arkadaşlar. Olmazsa artık bir sonraki videoda beraber yaparız. Ama kendi başınıza biraz uğraşırsanız ben sizin için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.